Anne buradan buradan o, o.
Evet, orada yüzeceğiz anneciğim.
Anne oturalım mı buraya?
Bak, denize girebilirsin böyle. Oy, çok iyiymiş ya. Ha, Nilüfer?
Uy.
Çıkarma terliklerini anneciğim, ayakların yanar.
Neden? Neden? Anne şunu çıkartır mısın? Üstümü çıkartır mısın?
Çıkartırım anneciğim.
Anne! Dediğimiz yere gelemedik.
Çok güzel. Çınar, deniz sıcacık.
Evet.
Hemen atlayalım, olur mu?
Peki şunu.
Nilüfer?
Terliklerimi siz taşırsınız anne.
Taşırız oğlum.
Gel.
Belliğini taksaydın.
Ne? Sadece böyle bakmaya geldim.
Otur da şey yanma.
Anne. Anne mayon var ya.
Şişiyor değil mi?
Hayır hayır. Bir de çok soğuk oluyor.
Hadi çıkar üzerine. Çıkartamadın mı? Dur yardım edeyim, bekle bir dakika.